Merhaba arkadaşlar, ben Tolunay Fındık. Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü 2019 yılı mezunuyum. Sakarya Üniversitesi'ne yatay geçişte gelen bir öğrenci olarak bu bölümü neden Sakarya Üniversitesi'nde okumanız gerektiği ile ilgili birkaç detay sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle mezun olacak çoğu öğrencinin aklını kurcalayan iş kaygısına değinmek istiyorum. Üniversitede uygulanan 7+1 eğitim modeli ile son sınıfta yapacağınız staj sizin için bir iş imkanı sağlayabilir. Kendim de staj yaptığım firmada ihracat operasyon sorumlusu olarak çalışıyorum. Bu süreci elinizden gelen en iyi şekilde değerlendirin. Kendinizi ispatlamanız için gerçekten güzel bir süreç olacak. Bunu sonuna kadar kullanın. Bununla birlikte gerek gerçekleştirdiği salon etkinlikleri, gerekse iş dünyasının önemli isimlerine gerçekleştirdiği teknik gezilerle iş hayatında nelerle karşılaşacağınızı, iş hayatının nasıl bir şey olduğunu görebileceğiniz güzel bir bölüm. Günceli sürekli takip eden ve bu günceli sürekli öğrencilerine aktaran kaliteli hocalarla karşılaşacaksınız. Sizler de uluslararası ticaretin oyuncularından biri olmak istiyorsanız sizleri de Sakarya Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümüne bekliyoruz.